Gerekiyor. Burada bakalım kendini nasıl hissedecek. Bir saniye. Korku yok.
Yok yok, bende korku yok.
Yani bize güveniyorsun.
Gözlüğünü de tak, gözlüğünü.
Koyalım kenara.
Yok yok. Taşıyamazsın zaten. Ciddiyim, çok ağır.
Kaç kilo? yetmiş kilo mu?
yüz.
Yasak. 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 yirmi beşten yukarısı yasak.
Ağırlığın üzerine çıkabilir misin?
Tabii.
Tamamdır. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun kendini? Çok rahat. Şimdilik çok rahat. Normal. Yani burada arkadaşı sadece astık. Gerçek bir düşüş yaşasaydı bu kadar rahat olmazdı. Şimdi birinci noktamız, şöyle çevireceğim seni. Sakin ol. Arka tarafta bahsettiğim o emniyet kemerdeki esnemeyi görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bu her zaman olur. Bütün emniyet kemerlerde. Tamam mı? Bu kaçınılmaz. Arka tarafta bel desteği bu kadar yükseğe çıktı. Yani sabit kalmaz. O da aklınızda bulunsun. Arkadaşımız bacak ayaklarını basarsan olmaz. Bacaklarım. Uyanıklık yapıyor. Olmaz öyle.
Uyanık değil mi?
<laughs>
Ayağım değiyor. Ayağım değiyor.
Benim suçum, benim suçum. Şimdi arkadaşımız bacaklardaki ayarı güzel yaptı. Bundan dolayı yani asılı kalma süreci başlangıçta o rahatsızlığı hissetmiyor. Tamam mı? Bu çok önemli arkadaşlar. Emniyet kemeri giymek tamam, sıkıntı yok. Ama doğru beden olması, arkadaşımız medium large beden aldı. X large alsaydı ne kadar ayarlarsa ayarlasın oturmazdı üzerine. Tamam mı? Bunlar çok önemli. Ve ikincisi ayarlanması. Ayarı mutlaka yapın. Şimdi ne yapıyoruz?
Nasıl?
Ne yapıyoruz şimdi? Kalabilirsin değil mi böyle?
Kalırım ben yarım saat böyle.
Bir de ayarın, yanlış ayarlamanın, mesela bu yan taraftaki gövde ayarlayıcıları ee, bol bir şekilde bıraksaydı, ön taraftaki görüyorsunuz değil mi burayı?
Islandayım.
Burada. Ve düşüş yaşadığını düşünün. Bu arkadaşımız boğularak öldü.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hop.
Ama arka cebine metre sokmuş, döndürür müsünüz? Metre ne halde şu anda? Yani bir sıkıntı olsa şu anda zorluyor yani.
Arka Şöyle dönelim.
Cebinde metre var şu an.
Şu an boşta metre.
Evet.
Plastik.
Evet, yine de onları çıkartmak lazım.
Yani.
Teşekkürler.
Çünkü oturmuyor emniyet kemeri metre sayesinde.
Bir saniye, bir saniye. Tamam. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Hop, bu şekilde ve aynı şekilde sökülmesi.
Yani detaylı bu sefer.
Tamam.
Metre gibi giriyorsunuz.
Teşekkürler. Şimdi bu sizin aldığınız emniyet kemerler. Beden, beden, beden. Yine medium large. Başka birini alayım. Teşekkür ederim.
Engin sen geç.
Yani large. Allah Allah.
Bu da aynı şekilde ceket gibi giyilen emniyet kemeri. Tamam mı? Hop, bu şekilde bir saniye. Tamam. Ön taraftan bağlıyoruz. Bacaklardan.
Bak biz açıyoruz. Nerede açıyorduk bunu? Böyle mi?
Bunu evet, onu şey şöyle yapın. Bunu sadece böyle ve buradan şey yaptığınız zaman gevşiyor. O da alttan, alttan.
Ama bu niye böyle? Böyle mi? Doğru mu?
Bir saniye. Doğru doğru.
Ters mi? Doğru mu?
Alttan alın.
Evet, sen yardım etsin.
Onu da aynı şekilde şey yapın.
Tek başına yapmayacak zaten. Bir kişi iniyor.
Yanlış mı?
Yok.
Aslındaki yerin kaygan.
Bir saniye. Bu şekilde yapalım. Tamam. Tamam. Tamam.
Yani şuraya asılıyoruz değil mi şu an?
Hı hı. Aynen. Sıkmak için buraya.
Anladım.
Tamam. Bu şekilde. Şimdi nasıl oldu?
İyi şu an.
Şu anda iyi. Ön tarafta gövde ayarlayıcılar. Orayı da sıkalım. Çeviriyoruz. Evet, o şekilde. Çek, çekmeyin üzerine. Üzerine çekmeye gerek yok. Sadece çevirin. Çekerseniz boşalır.
Tamam mı? Şimdi arka tarafta diğer emniyet kemerde de vardı ama burada göstereyim. Buradaki gördüğünüz dikişler düşüş göstergeçleri. Yani bunlar bir arkadaş düştü diyelim. Dedi ki bu emniyet kemeri çok pahalı. Ee, aman bir şey söylemeyeyim. Ve baktı ki emniyet kemerde bir sıkıntı yok. Tamam mı? Dedi bunu ikinci bir kere kullanabiliriz. Demin o sohbet olmuştu. İkinci kere kullanabilir miyiz? Ama arkadaşımız geldi. Baktı ki buradaki dikişler açılmış. Düşüş yaşadığınız zaman iki yüz kilo hissettiği anda bunlar açılır. Tamam mı? Ve böylece sizin bu emniyet kemeri kontrol etmenizi kolaylaştırıyor. Bir arkadaş bununla bir sıkıntı yaşadı mı, yaşamadı mı? Tamam mı? Ve bu emniyet kemerde diğerine göre ekstra pedli. Yani buradaki gördüğünüz pedler nem emici pedler. Yani böyle sıcak ortamlarda demin dedik ya, çok terleyen arkadaşlar özellikle o şekilde bu sıcak havalarda bu arkadaş bunu giyer, terler, terler, terler. İkinci bir arkadaş giyer, bunu hissetmez bile. Ve daha konforludur. Çünkü bu bütün gün giydiğiniz zaman omuz seviyesindeki sürtünmeleri engelliyor. Tamam mı? Aynı şekilde bacaklarda da var. Yoksa diğer özellikler bir önceki emniyet kemer gibi. O zaman arkadaşımızı bir asalım. Baretiniz.
Ya burada bir yanlış bir şey var ama.
Ortada bir tane kanca var orada.
Ay, Muammer abi bir yanlış bir şey oldu ama.
Ahmet nerede? Benim baret orada içeride kaldı.
Söylesek.
Söyle.
Nerede kaldı?
Şu bareti versene bana.
Kafanızda soru işareti kalmasın, konuşun.
Ya.
Bakayım. O sıkıntı yok, o sadece buradaki çıkan parçaları oraya sıkıştırmak için.
Bir yerde bir yanlış oldu ama bilmiyorum. Hani siz ilk başta bir dört parmak kuralı uygulamıştınız.
Nerede?
Hani elle bir.
Hı hı.
Onu ya- yapılmadı.
Yaptık ya onu.
Dört parmak yapılmadı.
Yaptık.
Kontrol edin.
Niye bu, bu, bu neydi? Bu yaptığımız araba oydu ki.
Şöyle kontrol edin.
Hayır, dört parmak e, rahat bekleyecek.
Şu.
Ona bakacaksın.
Tamam.
Ben baktık.
Tamam.
Yok.
Tamam bir şey demedim ben ya.
Siz nasıl buluyorsunuz?
İyi şu an.
Tamam mı sizin için?
Hemen kızıyorsun ya.
Kızmıyorum ya.
Tamam. <laughs> Geçelim. Ağırlığın üzerine bir sizi bağlayalım.
İyidir rahmetli.
<laughs> Yok.
Tamam. Kendiniz, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Rahat.
Rahat mısınız? Tamam. Arkadaşımız emniyet kemerini güzel ayarladı. Kendisini iyi hissediyor. Ama içeride dediğimiz gibi sakın şey ee, yanlış anlamayın. Asılı kalma süreciniz her zaman on dakikadır. Tamam mı? Düzgün ayarlandığı sürece. Diyelim ki düzgün ayarlamadınız. Bir sıkıntı yaşandı. Biz sonraki emniyet kemerde göstereceğim başka bir arkadaşımızla. Bir sıkıntı yaşandığı takdirde on dakika değil. O zaman beş dakika, dört dakika içinde bu arkadaşı kurtarmanız lazım. Tamam mı? Ama buradaki uygulama çok iyi. Esnemeyi görüyorsunuz. Çok daha az.
Buradan da görebiliyorsunuz. Ha, şuradaki parça genellikle herkes bize sorur. Yani bu neye yarıyor? Neden var? Bir kere o düşüş yaşandıktan sonra o, bacak, o bacakların ayrılmamasını sağlıyor. Tamam mı? Birincisi o. İkincisi, bahsettiğimiz o vücut üzerinde yayma olayını en fazla o parça yapıyor. Tamam mı?
Yükü dağıtayım.
Ne yapalım?
Ben kalabilirim.
Durabilirsin.
Abi çalışmam lazım.
Bu şimdi
Ha, çalışmamız lazım. Ama indirelim o zaman.
yakaladım bir şekilde bir saniye.
Buyur.
Şimdi mesela normal bir şekilde düşme falan olmadı.
Benim garajım var bana.
Düşme falan olmadı. Bu şekilde gene de on dakika duracak değil mi bu şekilde askıda?
Bak
Ya on dakikadan
Nasıl, nasıl yani?
Düşme falan olmadı.
fazlası şey kan dolaşımı şey oluyor.
Bu şekilde asıldı.
Onu sor.
Tabii fark etmez.
İbrahim düşme olmadan bu hale gelmezsin zaten. Askıda kalmazsın.
Bir dakika ayrı. Oldu ya adam.
Tabii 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 tabii. Yani de, demek istediğinizi anladım.
Dengesini kaybetti aldı.
Yani bu şekilde zaten onu hissetmeye başlayacak.
Yok durdukça evet
Evet. He.
Kan dolaşımı kesin.
Hayır, rahatım falan diyor ya, ondan diyorum ya.
ağrı, ağrı başlıyor.
Başlıyor.
Ya başta rahat.
Başlıyor.
Ya biraz sonra belli edecek yani.
Tabii kesinlikle.
Belli ediyor yani. Belli ediyor.
Engin'in öldükten sonra on beş dakikaya tutacaksın yarın.
Ayaklarında belli ediyor yani.
Aynen.
Yani burada tek sıkıntı bak. Şurada böyle daha yumuşak bir şey olsa mesela bu tek ağrı burada başlıyor.
Evet.
Başka bir yerde bir sıkıntı yok.
Ama o ağrı yani şeyden dolayı.
Şu şunlardan dolayı başka hiçbir şey yok.
Yani on dakikadan fazla kalmanız gerekmiyor ya yukarıda. Ondan dolayı şey pek önemsemiyor.
Bir de bir de bu emniyet kemeri diğerine göre takip ettim. Bu oranın buranın dayanan şeyi yok yani. Gırtlağı falan. Bu biraz daha şey.
O ayarlarla ilgili zaten.
Daha
Orada doğru değil mi?
Yok, öteki biraz daha sıkı şey atılmış.
evet. Ama bu
O daha göğüs hizası.
Gırtlağa dayanma şeyi yok.
evet biraz daha altta kaldığı için
Evet. Aşağıda.
Altta kalıyor.
ve emniyet kemeri tam oturdu arkadaşımızın üzerine. O da var.
Öbürkü neredeyse dayanacak yani.
Evet. Ya buradaki güzeldi.
O senin dediğin olay bunda tek. Öbürkü hem belde olduğu için üstteki biraz daha yukarıda.
Bunda bel bağlantısı yok.
İşte bu daha konforlu biraz.
Bunda bel bağlantısı yok.
Kemer bağlantısı dediniz.
Ya ben de onu baktım ya, öbüründe vardı değil mi şurada?
Ya öbüründe bel kemeri,
Evet.
Bel kemeri yani başta demin dediğim gibi bel desteğini şey için kullanırsınız.
bel kemeri.
Mesela telekom sektörü, rüzgar enerji sektörü arkadaşlar tırmanıyor. Tamam mı? Tırmandı bir yerde. Burada bir çalışma yapacak. Tamam mı? Burada ellerini boşaltabilmesi için bel desteği yanındaki diğer halkaları kullanıyor. Bir tanesini bağlıyor, diğerini geçiriyor şu şekilde. Tamam mı? Geçirdikten sonra şu şekilde yaslanıp çalışmasını yapıyor.
Evet.
Siz böyle bir şey yapmıyorsanız
Olu Ee, ya bazen oluyor mesela direkt başında.
yüksekte mi yapıyorsunuz?
Aha.
O elektrikçi onda olabilir.
Ha, elektrikçi olabilir, evet.
Hı.
Onda olabilir ya.
Sigorta falan değiştirirken yüksek yerlerde.
Evet, o zaman sizde olabilir.
O problem oluyor herhalde.
Ha, o zaman size bir tane bel destekli lazım. Ama diğer arkadaşlarda da öyle bir işlem yoksa bu şekilde kullandığınız takdirde daha hafif, daha kullanışlı, e, satın alma tarafı için daha ucuz e, ve İ S G için yanlış kullanıma açık olmayan bir emniyet kemeri olmuş oluyor. Çünkü bel destekli de bir önceki modelde arkadaşlar yandan bağlanma ihtimali de olabiliyor. Tamam mı? Yani bilmesine rağmen ben bunu çok görüyorum. İki dakikalık işim var, ben yandan bağlanayım hemen çözeyim şunu. Arkadan bağlamaktansa. Ama o şekilde düştüğünüz andan itibaren Bel gitti. Sakatsınız. Tamam mı? Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Ben gidebilirim değil mi? Sıkıntı yok.
Bu sizin zaten. Üzerinizde kalabilir tabii.
Öyle mi?
Başı, başına, <laughs> başına bizim zaten.
Sıkıntı yok. <laughs>
Ama biraz önceki de benim olması lazım yani.
Yarı.
Bakalım.
Nasıl çıkıyordu?
Nasıl?
Yani burada eee, ben şunu anladım.
Öyle mi toprağım?
Eğer maksimum fayda istiyorsak vücudumuza tam oturan uygun boyutta bir e, kemer seçmemiz lazım ve ayarlamamız lazım.
Evet.
Kişiye göre belki yani. Herkes mesela Ahmet farklı kullanır, Engin
Biz bölüm olarak yine
Tabii tabii işte ebada göre elbise gibi ve onu ayarlamak lazım.
farklı kullanır.
Ha geldim.
Ee, yoksa muhtemelen gevşek olsa
orada şey var.
on dakika değil, beş dakika olması lazım.
düşerken de darbe yapacak.
Daha güzel. Baş dönem hekim kullandığı zaman
Öbür kartonun içine katır Engin onu.
Çok şeymiş ya. Rahat bir şey.
Engin,
Öbür karton bizim.
Yani hafif rahat bir şey.
Engin onun rengini güzelmiş ha, değil mi?
Yok.
Sarı lacivert.
Sarı, sarı kırmızı yaparım.
Sarı kırmızı olursa iyi olur da.
Hala konuşuyorum baktım ben.